Herkese selamlar. Bu videomda Altay ile Uşak Spor arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. İki gün önceydi maç. Maçtan önce sine gitmeyeyim ben en iyisi. Onu videonun sonunda söylerim. Altay iyi oynadığı bir karşılaşmada, goller kaçırdığı karşılaşmada Uşak Spor'a tek golle boyun eğdi. Uşak Spor da playoff grubuna kalma amacında, playoff'tan üst tura çıkma hedefinde. Takımın başında Galatasaray'ın eski ünlü futbolculardan Ergün Pembe var ama şu anda istediğini bulabilmiş değil. Bu maçta da kötü bir performans sergiledi ama buna rağmen kazanmasını bildi. Sahadan üç puanla galip ayrıldı. Tabii bu onu onları playoff hattı içerisine sokmadı. Buradan da puan durumunu ve diğer ekranları açayım. Ama en azından avarajdan bir basamak altta yer alıyor. Onlar da ümitlendi. Gerçi yani Uşak Spor'u bu galibiyet her ne kadar uzak olsa da tabii ki çok büyük bir borç yükü altında futbolculara ödenmesi gereken çok büyük miktarlarda para var. Bunları büyük ihtimalle ödeyemeyecek ve puan silme cezaları alacak. Bu sebepten dolayı da toplayabildiği kadar puan toplamaya çalışıyor. Onlar için yani şu anda yedi puan üzerinde küme düşme hattının ama yeterli değil. Şimdi maçta pozisyon olarak gitsem daha iyi olacak gibi. Altay iyi başladı, iyi götürdü ama işte golü kalesinde gördü elli birinci dakikada. Ondan sonra daha fazla atak yapmaya çalıştı, beraberlik golünü bulmaya çalıştı. Buna çalışırken de defansında açıklar verdi ve Uşak Spor bu defansif açıklardan çok fazla fayda, yani gol olarak faydalanamadı. Pozisyon olarak da bayağı bir pozisyona girdi ama değerlendiremedi. Maç başlamadan önce Uşak Spor taraftarından yine bir yirmi kişilik bir grup vardı sanırım tezahürat yapan. Diğer tarafta oturanlar kalabalık bir grup vardı. Onlar pek ses çıkmadı onlardan. Bir on beş yirmi kişilik grup tezahürat yaptı. Onlar da maç başlamadan küfürler ettiler. Özellikle taraf tribünleri doldurun diye Altay'a bayağı bir laf söylediler. Altay taraftarı da fazla bir ilgi göstermemişti bu karşılaşmaya. Maç başladı. Özellikle sol taraftan çok gitmeye çalıştı Uşak Spor. O tarafta oynayan oyuncu Yusufhan Çalık'tı. Çok fazla pas hatası yaptı. Yani amatörce oynar bir havası vardı. Şuradan da bir bakalım Yusufhan Çalık nedir, necidir diye. Niğde Anadolu Futbol Kulübü'nden altyapısı yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusunun. Ondan sonra bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor var. Uşak'a gelmiş. Nevşehir'e gitmiş. Tekrar Uşak'a gelmiş. on bir maçta iki golü, iki tane de asisti var. Çok acemice işler yaptı ama diyeceğim sonra tabii bu notlarımdan, pozisyonlardan devam edeceğim. dokuzuncu dakikada Altay tehlikesi vardı. Altay'da beğendiğim isim Mehmet Nur Kaymaz çok iyi işler yaptı. İlk yarı sağ tarafta, ikinci yarı sol tarafta oynadı. Ayağına hakim bir oyuncu. Benim de hoşuma gitti. dokuzuncu dakikada sıyrıldı. Çizgiden dışarıya çevirdi. O yani out çizgisine geldi. Oradan cezanın içerisine arkaya doğru bir pas attı. Penaltı noktasına doğru. Orada arkadaşı Ünal Kavlak vuruşunu yaptı. Rahat bir vuruş değildi ama yine orada iyi bir vuruş beklerdik. Kaleye gitmedi. Kalecinin üzerine kalecinin üzerine gitti top ve bu pozisyondan faydalanamadı. Uşak Spor atağa kalktı. Top kayıpları dışında ortalar çok kötüydü. Bu kötü ortalar da tabii pozisyona girmesine engel oldu ilk yarısında özellikle. Altay daha atak, rakip yarı alana daha fazla göründü. Oyun kontrolü Altay'daydı. on yedinci dakikada Uşak soldan bir orta yaptı. O yapılan ortada penaltı noktası civarında İbrahim Demir bomboş. Önünde ve arkasında Altaylı oyuncular var ama kendisine çok uzaklar. O topu düzgün kontrol edip kaleciyle karşı karşıya kalıp golü atabilirdi. Ama o topu hemen kontrol etmeyip tek pasta geriye doğru, cezanın dışına doğru arkadaşına pasını attı. O noktada Yusufhan Çalık vardı. Vuruşunu yaptı ama şut defansında ayağına defansla müdahale etti ve kornere gitti. yirmi beşinci dakikada Altay defans arkasına bir pas attı. Top yavaştı. Ama buna rağmen o top defanstan, Uşak Spor defansından geçti. İbrahim Kravi o oraya hareketlenmişti. Ceza defansının arkasına sarkıp kaleciyle karşı karşıya kaldı ama vuruşunda top üstten out'a gitti. yirmi yedinci dakikada Altay sol çaprazdan bir pozisyon yakaladı. Ünal Kavlak şutunu çekti ama buradan bu gol getirmedi. Altay'da yirmi iki numara Mehmet Nur Kaymaz'ın iyi işler yaptığını buraya da not etmişim. yirmi dokuzuncu dakikada Altay tehlikesi vardı. otuz altıda Altay tehlikesi vardı. otuz sekizde Uşak defans arkasında bir top gönderdi. Orada Yusufhan Çalık boştu, vurdu, direkt dibinden out'a gitti. Kaleciyle karşı karşıyaydı. Mutlak gol pozisyonuydu. Yani topu sürdü, kaleye yaklaştı, vuruşunu yaptı. Direkt dibinden out'a gitti. Yine bir pozisyondan faydalanamadı Uşak. Rüzgar değişkenlik gösteriyordu. Rüzgarlı bir gün vardı. Zaman zaman yağmurlu. Bu rüzgar genelde Altay'ın lehine esti ama bakıyorsunuz stadın bir tarafından farklı yere esiyor. Bir taraftan farklı yere. Bir de arada o yönünde değişiklik oluyordu. Tabii bu rüzgar da birazcık futbolcuları etkilemiştir mutlaka. Basit pas hataları, iki takım da basit pas hataları yaptı. Bu da tabii ki oyunun kalitesini birazcık düşürdü. kırk yedinci dakika Uşak Spor atağı Halil Ertürk arkası dönük ceza alanı içerisinde topla buluştu. Dönüp de vuruşunu yaptı ama top az farkla direkt dibinden out'a gitti. Burada yani gol olabilirdi. Bu da iyi bir pozisyondu. Orada dönüp vurması da güzeldi. elli birinci dakikada Uşak soldan orta geldi. Sol taraftan gelişen atakta orada kafa vuruşunu yapan Eray Gürcan golü attı ve takımını öne geçirdi. elli beşinci dakikada Uşak hızlı hücumunda Yusufhan Çalık ilk yarı acemice işler yapmıştı ama ikinci yarıda özellikle hızını bayağı bir kullandı. Altay beraberlik golü için yüklenince defansta açıklar verdi. O boşlukları çok iyi değerlendirdi Yusufhan Çalık. Güzel koşularla defans arkasında sarktı ama son vuruşları kötüydü. Bu da onun da dezavantajlarından oldu. Farkın açılmasından önüne geçti bu kötü vuruşlar. Yani hızı güzel, topla buluşması, defans arkasına kaçışları güzel ama topla oynaması zayıf olunca pek de bal yapmayan arı konumunda kaldı Yusufhan Çalık bu karşılaşmada.
Tabi genellikle defans arkasında kaçırılan isim de Yusufhan oldu. Hep ondan oynandı. Kendini de iyi boşa atmış olsa gerek ki ondan hep onu kullandığı Uşak takımı. altmış dördüncü dakikada Uşak tehlikesi vardı. Benim beğendiğim Altaylı oyuncu Mehmet Nur Kaymaz yetmiş birinci dakikada oyundan alındı. Neden alındı bunu bilemiyorum. Belki de yoruldu da alındı. Bu konuda bir yorum yapamayacağım. seksen birinci dakikada Uşak tehlikesi vardı, vardı. Bir pozisyon oldu. Sol tarafta Altay atağa kalktı. Orta yapıldı. En arkada bomboş pozisyonda Ege Parmaksız vardı. Top havadan geldi, yere indi. Ben tabii ki ne yaparsınız? O topu ilk yere inmeden vurmak, tam yerdeyken de vurabilirsiniz ayak içi. Yere inmeden de hep hemen zemine yaklaşmışken vurabilirsiniz. Ama Ege Parmaksız top yere sekti. Sektikten sonra top havalanırken vurdu. Top havalanırken o topa çok iyi aşağıdan yukarıdan aşağıya doğru topa vurmanız gerekir. Kaleye buldurmanız zordur. Topu yatay vurmaya kalkarsanız top havaya doğru gittiğinden dolayı da o topu tam tam orta noktasını denk getiremezsiniz. Ayak birazcık altta kalabilir ki genelde öyle olur. Onun da ayağı birazcık altına geldi topun. Havalanmakta olan topun altına vurduğunuzda o top yine daha çok havalanır. Üstten out'a gider. Öyle oldu. Bu amatör bir futbolcu bile böyle bir vuruş yapmaz. En azından top havalanıyorsa orada bomboştu. O topu düzeltip vurmayı tercih edebilirdi. Önünü kolay kolay kapanmazdı. Yani burada bakalım kaç maç oynamış Ege Parmaksız. Bu vuruş bana acaba dedim ilk maçları mı oynuyor? yirmi üç yaşında, yaşı da bayağı büyük. Yani bakıyorsunuz Altay'da U on dokuzda oynamış da dört maç geçen sezon, yo, iki sezon önce dört maç, ondan önceki bir önceki sezon on bir maç, bir golü de var. on beş maçta bu sezon oynamış. Yani böyle bir vuruş hiç yakıştıramadım. Olmaması gereken bir vuruştu. Yani artık profesyonel düzeyde oynuyorsanız bunu yapmamanız lazımdı. Yaptı. seksen birinci dakikada da oyundan alındı. Yani bu vuruş aslında seksen birden önceydi. Ben sonradan bunu ancak yazabildim. Sonra oyundan alındı.
Bir şey daha dikkatimi çekti. Şimdi Altay hızlı hareket etmek istiyor. Bir an evvel topu oyuna sokalım ve beraberlik golünü bulalım diye top taça çıkıyor sol taraftan. Sol bek Özgür. Şimdi ne oluyor? Stoper o topa yakın. Hemen alıyor stoperi Altay'ın, tacı atayım bir an evvel başlasın diyor. Ama Özgür bakıyorsunuz taç dışarıya çıkmış, taç çizgisinden dışarıya çıkmış, tacı atmaya hazırlanıyor. E şimdi hep böyle birkaç kere de böyle gözlemledim. Şimdi ilk yapması gereken, eğer boştaysa hemen kendine boşluk arayacak. Çünkü orada top taç atmaya gelen oyuncu var. Hemen boşluk ara, bir an evvel oyuna girsin. Tabii orada Özgür taç atmaya gelince oyun ağırlaşıyor. Ağırlaşınca da Uşak, Uşak Sporlu oyuncular hemen geriye çekiliyorlar. Pozisyonlarını alıyorlar. Tabii bu da Özgür Özkaya adına notlarımın arasına girdi. Ceza alanı içerisinde Altaylı oyuncuların son kontrollerinin zayıf olduğunu notlarıma eklemişim. seksen altıncı dakikada Uşak ikiye bir yakaladı. Orada tabii ki deneyimli oyuncu Sefa Özdemir hemen geldi. Rakibin önünü kapattı. Ne pas vermesini pas vermesine sebep verdi ne de şut çekmesine, topu kornere atmayı başardı. seksen dokuzuncu dakikada Uşak hızlı hücuma çıktı. Kendi yarı alanlarının orta bölümünden topla buluşan İbrahim Demir hızla eksik Altay defansının üzerine doğru gitti. Orada arkadaşı defans arkasına koşu yapmıştı Arda Karaca. İlk pozisyonda atsa kendi yarı alanındaydı. Önü kaleciyle karşı karşıya bırakacaktı arkadaşını. Ama hemen atmadı. Topu sürüp de atmayı tercih etti. Topu sürüp de atmak attığı anda Arda artık rakip yarı alana geçmiş. Altay'ın defans oyuncusu orta saha çizgisi civarında kalmıştı. Tabii ki defans arkasında atılan topla buluşsa da Arda Karaca, Altay'ın hem rakip yarı alana geçmişti hem de Altay'ın defans oyuncularının da arkasına sarkmıştı. Dolayısıyla bu offside'tır. Yani burada zamanlama hatası yaptı İbrahim Demir. Onu ilk anda aslında yap-, atması gerekiyordu. Bu da takımı bir golden etti. Offside'da kaldı.
Şimdi sonuca geçelim. Maçı böylece anlatmış oldum. Altay bu maç öncesinde son dört karşılaşmasını kazanmıştı. Bu maçı da kazanabilirdi. Oyun olarak üstünlük pozisyonları buldu ama değerlendiremedi. Basit bir gol yedi ve sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Uşak Spor ise kötü bir performans sergilemesine rağmen üç puan aldı ve rakibinin beşte beş yapmasına izin vermedi. Ancak bu oyunda ikincilik hedefi adına güven verdiğini söylemek zor. Futbol bazen kaliteyi değil sonucu ödüllendirir. Bu maçta bunun en net örneklerinden biri oldu. Altay maçını tabi burada ilk on bir değerlerine bakacak olursak üç yüz otuz bin euro Altay, yüz bin euro Uşak Spor. Bu da ilginç bir durum. Altay transfer yapamıyor ama ilk on bir değeri Uşak Spor'un çok üstünde görünüyor. Puan durumunda Uşak Spor otuz bir puanla altıncı sırada. Üzerinde iki takımın da Balıkesir Ayvalık Gücü'nün de otuz birer puanı var. Avaraj'dan playoff hattının bir basamak altında. onuncu sırada Altay on sekiz puana sahip. Küme düşme hattının en üst basamağında Afyonspor var on bir puanda ve Afyonspor'un on bir puandan on, on sekize yedi puanlık bir fark var ama biraz videonun da başında dedim, Altay'ın puan silme cezası gelecek. Kaç gelecek bilmiyorum. Çok da gelebilir. Bu sebepten dolayı da bu yedi puanlık fark aslında Altay'ı küme düşmekten kurtarmaz büyük ihtimalle. O yüzden daha çok puan almasına gerek var. Ama daha çok puan alsa da yine iş orada bitmiyor. Puan silme cezaları biliyorsunuz kırk puan silinen takımlar var ikinci ligde. Bu, bu nedenle de gelecek için bir şey söyleyemiyoruz Altay adına. Tabii diğer konu vardı. Maçtan önce Göztepe'nin voleybol karşılaşması vardı. on Ocak günüydü bu maçlar. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Göztepe'nin basını çok iyi çalışıyor. Herhangi bir şey olduğunda hemen basını toplantılara davet ediyor. Değişik toplantılar yapıyor. Oyuncular üzerinde toplantılar, teknik direktör açıklamaları, başkan açıklamaları, hep basını davet ediyor. Bunu pek yapan takım yok İzmir'de. Göztepe bu konuda çok iyi. Bir de on Ocak gazeteci, Çalışan Gazeteciler Günü unutmamış. Voleybol maçına, kadınlar voleybol maçına gazetecileri, basını, daha doğrusu basını davet etmişti. Ben de akredite isteğinde bulundum. Tabii kulübe değil, T S D ile ilgili kuruma. Maça gittim. Zaten benim şanssızlığım çoktur. Böyle değişik maçlarda değişik şeyler başıma geliyor. Sahaya girmekte zorlanabiliyorum. Burada da gittim. Maalesef akredite yapılmamış. Bu maç üçteydi.
Alsancak'taydı. Hemen bir yürüyüş mesafesi on dakika, beş on dakika arası bir yürüyüş mesafesinde de Alsancak stadı var. Bu maç üçte, ya voleybol maçı üçte, futbol maçı da beşteydi. Ben de voleybol izler. Hemen bir on beş yirmi dakika öncesinden de çıksam yet-, rahat rahat maça yetişirim dedim. Voleybol maçına gittim. Akredite yapılmamış. Tribüne aldılar. Tabii bu da benim işime yaradı. Çünkü voleybol olsun, basketbol olsun basının olduğu yer genelde zemindir. Zeminde izlersiniz. Zeminde bir maçı yeterince iyi gözlemleyemezsiniz. Tepeden bakmanız gerekir. Bütün her yeri kuşbaşı gö-, kuş bakışı görmeniz gerekir ki daha iyi olsun. Ben de tabii tribüne gittim ve tepeden izledim. Voleyboldan anlamam diyebilirim. Burada gördüğüm neydi? Göztepe ile Aydın Büyükşehir Belediye oynadı. İki takım da alt sıralarda yer alıyor. Küme düşme hattında değiller ama Göztepe servislerde çok hata yaptı. Fileye çok taktırdı, dışarıya çok attı ama buna rağmen karşılaşma üç sıfır kazanmayı bildi. Taraftar, futbol taraftarı stadı dolduruyor ama bu voleybol maçına pek fazla gelen yoktu. Gelenlerin çoğu da zaten öğrenciydi. on on beş yaş arası çocuklar gelmişti. Onlar tezahürat yaptı. Bir tek başka tezahürat yapan da yok. Burada neyi dikkatimi çekti? Anonslar, ano-, her sayıdan sonra anons yapılıyor. Tabii ki voleybolda öyle sayı gibi görebiliyorsunuz ama çok hafif bir topun parmağı sıyırışında sayı diğer tarafa geçiyor tabii. Bunu uzaktan çıplak gözle görmek çok zor. Tabii ki burada change, challenge, challenge var. Challenge olduğu zaman itiraz ediliyor. Hakem de yanlış kararlar veriyor. Birkaç kere, yani bayağı bir hakem de yanlış tarafı gösterdi. Challenge'a gidildi. Yani orada futbolda V A R oluyor. V A R'a gidildi. Futbolun V A R'ı, voleybolun challenge'ı. Güzel de ekran var. Orada net gösteriyor. Parmağı değmiş mi, değmemiş mi? İçeride mi, dışarıda mı? İçeride mi, dışarıda mı? Ben pek göremedim ekrandan da. O özellikle pe-, po-, filenin üzerindeki kamera çok net gösteriyor. Orada challenge da değişiyor. Tabii ki burada anons yapan da bu ufak detayları bazen challenge'a gitmeden hakem onu sa-, görüp ona göre karar verebiliyor. Anons yapan da tabii ki zaman zaman yanlış tezahüratlar yaptırdı taraftarına. Kendi Göztepe sayı almış gibi coşturdu ama sayıyı alan Aydın Büyükşehir Belediye'ydi. Birkaç kere o oldu. Tabii her sayıda böyle yaparsınız. Hatada yaparsınız. Bu gayet normal. Tabii ben de bu hayatım boyunca gittiğim ikinci voleybol maçıydı. Önceden Türkiye'de kupa finalleri vardı. Voleybol kupasının. Onlara gitmiştim final maçına filan. Onun dışında da gittiğim bir maç yok.
Pek de bilgim yok bu maç hakkında. On maçın üçüncü setinin yarısında tabii diğer maça gitmek zor, Altay maçına gitmek zorunda kaldım. Yoksa geç kalabilirdim. Maçın bitmesini beklemedim. Zaten Göztepe'de fark atmıştı. İlk iki set oldukça çekişmeli geçti. İki sayıdan fazla bir fark olmadı. Hatta üç sayıdan fazla fark olmadı. İlk sette iki sayıdan fazla fark olmadı. İkinci sette üç sayıdan fazla fark olmadı. Üçüncü sette, ikinci sette olmadı. Üçüncü sette üç sayı geçti Göztepe. Fark açtığı oldu. dört beş sayı çıkardığı oldu farkı. Sonra ben çıktım. Tabii ki maçta da fark vardı birazcık. Göztepe sonunu getirmiş. üç sıfır kazanmıştı. Artık bu videoda da söylenecek başka bir şey kalmadı. Canlı yayınımı burada sonlandırıyorum. Ha, bir şeyi unuttum. Bir video daha çekmem gerekiyordu. Menemen Futbol Kulübü ile Yeni Mersin İdman Yurdu karşılaşması. Yeni Mersin İdman Yurdu birkaç gün kala çıkamayacağını, destek gelmezse maça çıkmayacağını söylemişti. Maça çıkmadı. Ben Menemen maçına gittim. Buca Spor maçına gitmedim. O birde başlıyordu. beş sıfırda yenmiş. Benim gitmediğim maçta Buca Spor coşmuş. Menemen maçına gittim ama Menemen maçında Yeni Mersin İdman Yurdu sahaya çıkmadı. Aslında şaşırdım çünkü Yeni Menemen İdman Yurdu, Yeni Mersin, Yeni Mersin İdman Yurdu puan durumunda küme düşme hattının üzerindeydi. Artık bilmiyorum, puan silme cezası gelecek de onun için mi artık bizde para yok dedi de çıkmadı. Şimdi bakıyorsunuz üçüncü ligde bir takımın U on dokuzu mesela U on yedisi deplasman maçlarına gidiyordu. Özellikle bu sene pek de bakamıyorum da geçen sezon ta Adana'lara giden U on dokuz takımları var. Deplasmanlara. O on yediler var. Deplasmanlara giden takımlar uzaklara gidiyorlar. Buna rağmen para verebiliyorlar. Fakat Yeni Mersin İdman Yurdu A takımına nasıl para bulamıyor? Tabii bunu da ben pek bilmiyorum. Çok içine girmedim. Ama tabii ki kulüplerin bu düzeyde olması üzücü. Şu da var. Bazı kulüpler halen çok büyük paralar harcıyor. Ama gelecekte bu paralar ödenebilir mi diye Türkiye Futbol Federasyonu pek fazla araştırma yapmıyor. Bu paralar nereden geliyor? Nasıl bu kadar transfer yapabiliyorsunuz? Nasıl bu kadar ödeme yapabiliyorsunuz? Bunun üzerine pek fazla gitmiyor. Belli bir limit belirliyor takımlar için. Ama şimdi siz limitleri belirlemişseniz kulüpler batıyor. Demek ki belirlediğiniz limitler De bir sorun var. Bu sebepten dolayı burada T F F'ye iş düşüyor. Bütün takımlar eşit şartlarda mücadele etmeli. Bir takım ödeyemeyeceği paraları harcayıp şampiyon oluyor. Başka bir takım ayağını yorgana göre uzatmasına rağmen bunları şampiyon yapamıyorsunuz. Bu çok büyük bir cezalandırma oluyor. Burada Türkiye Futbol Federasyonu bu konuda önlemler almak zorunda. Ondan sonra işte takımları, taraftarı stada çeken, tribünleri dolduran takımlar birer birer amatör kümeye gidiyor. Ve bakıyorsunuz maçlarda taraftar yok. Çünkü birileri çıkıyor, bir dest paraları yatırıyor, yatırıyor, yatırıyor. Nereden buluyor parayı bilmiyoruz. Parayı bulduğu da yok. Borçtan yapıyor, yapıyor, yapıyor. Taraftarı da yok. E, taraftarı bir şekilde çıkıyor. Ondan sonra alaşağı geliyor. Taraftarı olanlar da tabii ki var. Onlar da dediğim gibi Adana Spor, Yeni Mersin İdman Yurdu, zamanda İzmir Spor gitti. Şimdi Altay yavaş yavaş gidiyor. Sayılacak çok takım var. Ama Futbol Federasyonu bu konuda bence yeterince önlem almıyor. Türkiye futbolu da bu yüzden kötüye doğru gidiyor. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.